Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlerle Lifeboat Survival Games'te Hunger Games oynuyoruz. Hemen şöyle ortaya gidelim bakalım. İlk chest'imizi açamadık, geç açtık biraz. Şu an upload yapıyorum, muhtemelen ondan dolayı çok yavaş. Upload yapıyordum da yirmi, yirmi megabayt bir dosya upload ediyorum. O yüzden yavaş, yoksa öyle bir video falan upload etmiyorum. Muhtemelen bir iki dakikaya biter veya şimdi bitmiş olabilirim. Bitmiş olabilir. Şöyle trene doğru yol, yol alalım. Nedense hep trene doğru gidiyorum ben bu map'te. Bu sefer trene gideceğim, dur bekle. Şurada birkaç tane item alalım bir. Şuradan mı çıkılıyor? Aa, buradan mı çıkılıyordu lan? Böyle böyle çıkılmıyordu en son. Ne yapmışlar? Bunun önünü falan eklemişler. Bu treni ön falan eklemişler herhalde. Bence yanlış yerden çıkıyorum ama şu trenin üstünde biraz dolaşalım bakalım. Evet, Android beş nokta sıfıra geçtim. Cloudy ROM'unu kullanıyorum şu anlık. Aa, ben ha, üstümü giydim. Tamam, şöyle bir şey yapayım. Android beş nokta sıfır Cloudy ROM'unu kullanıyorum. Şöyle gitsem. Ama orada kaldım gibi. Bayağı zaman kaybettim ya, tüh. Ben iki saniyede oradan geçerim falan diye düşünmüştüm de. Sonra o adamı alırım, güzel hayallerim vardı. Ama yine alacağım muhtemelen. Bir gidelim bakalım. Zaten almazsam bu video olmazdı. O yüzden aldım bakın. Geleceği tahmin ediyorum. Aldım ben o adamı. İzleyin şimdi. O adamı alacağım. Almama gibi bir ihtimalim yok. Dur. Gel buraya. Geber. Tamam, o adam bende her türlü. O pasta masta çıktı adamın içinden. Evet, ihtiyacım olan pek bir şey yok. Pastayı şöyle bir alalım. İhtiyacımız olur pastaya. Zırh olarak ihtiyacımız olacak bir şey yok. Şöyle bir sürpriz yapalım şurada görünen küçük isme. Yapmasak mı? Yapsak mı? Bilmiyorum. O bence buraya gelmiyor. Ama bir ismi büyümeye başladı çünkü ben yaklaşıyorum. Çok mantıklı değil mi? Hadi hemen bir adamın yanına gidelim bakalım. Bir sürpriz falan yapalım. Şöyle bir yaklaşalım adama. Valla şu an ilk defa deniyorum. Android beş, ilk defa derken yani Android beş nokta sıfır yükledim. Direkt S C R yükledim. Minecraft yükledim. Hiç görünmüyorsun. Shift'e basmana gerek yok. Aa, geçmiş olsun. <laughs> Ne yapıyorsun? Orada havalar nasıl? Dur önde yemek yiyeyim bir. <laughs> Aa, pislik vurdu. Yüzsüz. Gel lan buraya. Sen kim köpeksin lan? Gel buraya. Gel buraya, tamam. Tamam, geberce. Anam. Oha uç. Oh, sağ ol vallahi aşağı düşmemi engelledin. <laughs> Ben biraz regeneration yapayım şurada. Muhtemelen acıkmıştır o. Pis fakir. Olamaz ya, ciddi misin abi? Ya sen ciddi misin? Seni ölüme mahkum bırakıyorum. Her ne boksa. Ya da kendim öldüreceğim. Kendi ellerimle seni boğacağım çocuk. Gel buraya. Pasta yesem mi yemesem tereddüt ettim de. Çünkü oradan beni gayet de güzel öldürebilir şu anda. YouTuber olduğumu görüyor bir de. Gaza geliyor. Pisliğe bak, nasıl zıplıyor ya gavur. Gavur. Şöyle bir shift'e basalım. Hehehe. Haydi bismillah. Hadi. Aldım aldım tamam. Arkadan biri tepikliyormuş, aşağı düşüyormuşuz, düşünsenize. <laughs> Şöyle yemek falan pek bir şey çıkmadı adamdan. O zaman yolumuza devam. Oha oha oha, aşağı seken itemlar görüyorum. Zıplayın itemlar. Kutsal item, kutsal balta. Kutsal balta falan filan güzel ama şimdi benim canım falan yenilenmesi biraz sıkıntı olacak çünkü yemeğim kalmadı. Of be, kutsal chestplate hem de altından. Yenilenir herhalde biraz ya. Yürüyelim bakalım. Zıplayınca daha mı çok gidiyor hiç bilmiyorum ama muhtemelen gitmiyordur ama. Ha, şundan bahsediyordum. beş nokta sıfır yükledim. Direkt ekran görüntüsü S C R'ye yükledim. Sonra baktım, hiç bakmadım daha doğrusu. Hiç bakmadım nasıl kaydettiğini. Şu an kaydediyor mu kaydetmiyor mu en ufak fikrim yok. Mikrofonlu mu mikrofonsuz mu ondan da bir fikrim yok. Bir test kaydı alayım dedim. Test kaydı alırken de video çekme isteği doğdu içimde. Hemen çektim ben de. <laughs> Şöyle devam edelim bakalım. Siz niye üstündesin bunları ki? Siz niye kaktüslerin... Ne? Bu ne lan? Ne oldu orada? Garip bir şey gördüm gibi geldi de. Kaktüslerin üstündesiniz siz. Neden? Neden? Oh, yine güzel <laughs> Emrullah'la gördüğümüz kutsal yüklenemeyen bloklar. Hemen de kırılıyorlar. Şurada ben güzel bir chest gördüm. Dikkatimden kaçmadı sanmayın. O nasıl bir cümle lan? Şöyle bir gidin bakalım. Bu ağacı biraz soyup soğana çevirirsek o chest'i bulabileceğime inanıyorum. Oh. Umarım ses falan çok açık değildir. Valla dedim hiç yani bozuk da çıkabilir. Gerçi bu videoyu izliyorsanız bozuk çıkmaz. Niye konuşuyorum bilmiyorum. Ama konuşmak istiyorum, bekleyin. Allah. Biraz da kanalla ilgili konuşalım değil mi ya? YouTube'la, YouTube'la ilgili konuşalım. Gerçi YouTube'la ilgili ne konuşabiliriz ki? Bilmiyorum. Neyse, YouTube'la, YouTube'la ilgili konuşmayalım valla. Yatağımda uzanmış bir şekilde <laughs> video çekiyorum. <laughs> Baya keyifli ya. Bunun, aslında bak bunun keyifli olmayan kısmı ne biliyor musunuz? Bunu gideceksin, video çekiyorum, çok güzel, çok eğleniyorum da, emin, emin olun eğleniyorum şu videoları çekerken, fakat gidiyorum ben bunu bilgisayara atıyorum. Sonra gidip sesini ayırıyorum. Camtasia çünkü sesini bozuyor. Sesini başka bir formatta çıkarıyorum. Sonra o formatta bir de Audacity ile arka plan seslerini falan alıyorum. Sonracığıma orada bir chest gördüm ama o chest açılmıyordu herhalde. Aa, açılıyormuş. Aa güzel, tamam. Tamam işte sonra beş tane olmuş lan. Sonra o arka plan seslerini alıyorum. Sonra Camtasia ile bunları editlerken arka plan sesiyle videoyu aynı anda tutmaya çalışıyorum. Bazen dikkatimden kaçarsa arka planla ses senkronizasyonu kaçıyor. Sonradan videoyu geri ala ala senkronizasyonun olduğu bölümden tekrar şey yapıyorum, editlemeye başlıyorum. O bayağı sıkıntı. Hele benim bilgisayar çok takoz. Bakın şöyle diyeyim size. Video ön izlemelerini beş F P S'te görüyorum. Arada şey oluyor böyle takıp tukup falan gidip gelip duruyor böyle siyah falan oluyor ekran. Eminim benimle aynı durumu yaşayanlar vardır. macOS falan yüklemeye çalışıyorum. Fakat e, bir özellik BIOS'umda görülmüyor. Fakat işlemcim destekliyor. Çok saçma olaylar var. BIOS'u güncellemeye deneyeceğim. macOS yükleyeceğim arkadaşlar. Ben kararlıyım. Yükleyeceğim. Yapacağım. İnşallah tabi. Onu yap-, yüklersem tabi çok daha güzel olacak benim için. Camtasia'da buna koşmaya açtım bir yandan. Camtasia bu ne lan? Ne var içinde? Ne var?
Really, nigga?
<laughs> Neden? Neden? Allah'ım neden? Ya çocuk sen ciddi misin? Siz siz olun, asla ama asla Lifeboat Survival Games'te Furnace'a elinizi uzatmayın. Ona dokunmayın. Ona dokunmadan da yaşayabilirsiniz, ciddiyim. Ona neden dokunacaksınız? Yapmayın böyle bir şey. Benim gibi aynı duruma düşmeyin. Üzülüyorum şu an, ağlıyorum. Ay neden ya? Neden öyle bir bug olur ya? Neden olmak zorunda? Neden benim videoma denk gelir ya? Vallahi sinir oldum. <laughs> Çıldırıyorum. Şuraya gidip ezikleri öldüremiyorum ya da ezikleri öldürmeyeceğim dur. Bu, bugün direkt e, V I P'lere fokuslanmak istiyorum ama tek V I P ben miyim? V I P'siz başlayacaktım, başlayacağım demiştim. Ama şöyle sesleri falan kısayım, çok sesli. Ama ya bunlar tokatlaşıyorlar. Ba-, muhtemelen başlamış. Dur lan bekle, o kadar vursun biraz. Şunu bir öldürmek istiyorum. Şunu öldürmek istiyorum, dur. Aa garip var ya, çıldırmıştır lan. <laughs> Sen yaşayacaksın dostum, sana dokunmayacağım. Sen yaşa orada. Öyle A F K adama vurmakla erkeklik olmaz diyeceğim. Ben V I P'yim ama çaktırmayın, ama konumuz bu değil lütfen. Zaten diğer oyunu V I P'siz oynamayı düşünüyorum. Umarım kazanırım. Hadi bakalım. Şöyle gideceğim. Şu adamı aşağı atacağım. Atamadım lan. Tüh. Atıp oradan aşağı atlamayı düşünüyordum. O da var ya, alır beni var ya, şu an açımda falan değil, göremiyorum o adamı. Böyle birden arkamdan saldırırsa alır beni diyeceğim. Adam nerede? Adam yok. Adamı kaybettik. Adam nerede lan? Aşağı mı atladım adamı? Olabilir aslında var ya. Adamı vurdu çünkü sağlam vurdum bir tane böyle. O düşünü görmedim ama ben. Neyse önceki videodaki gibi şuradan dolanalım. Tarzan gibi gidiyorum, gidiyorum diyeyim. Şöyle bir dakika dur. Tıpkı, tıpkı önceki videodaki gibi şöyle. Şöyle dur lan, çıkamadım bir türlü. Heh tamam. Chest gördüm galiba. Bu chest'in yerini hiç bilmiyordum. Tıklayamıyorum. Ha tamam. Evet şunları alalım bakalım. Sonra şuradan yanlışlıkla yeni göreceğimiz chest'e de gidelim. Ah bu chest'i ilk defa görüyorum. Kesinlikle dün şunu da açalım. Tamam şimdi trollün vakti değil. Oyunumuzu adam akıllı oynayalım bakalım. Oha lan bayağı orası aralık. Ne oluyor lan? Oğlum içime adam girdi sandım lan, ne oldu o an? Şöyle umarım aşağımız boştur diyecektim. Boşmuş. Bırakıyorum abi. Ben bırakıyorum lütfen. Ya bak küre, küreyi ben oraya yakınlaştıracağım.
Diyor Ortam gelebilir canlıda.
Bana dalacaklar. Pink ve Violet'te ya da kılıçlar da gerçekten benle dalacak.
Belgesellerde Ortam.